Günaydınlar. Arkadaşlar merhaba. Kanalda yeni içerikler görüyorsunuzdur. YouTube'da şimdi ben Onur Sönmezer kanalına arkada game makinesi var. Onunla ilgili videolar paylaşıyorum. İşte Street Fighter, Tekken oyunları, eski klasik arkada oyunlarını oynuyorum. Onun haricinde sahibinde.com ile alakalı videolar paylaşıyorum. Onun haricinde zaten Amway ile alakalı birçok video var. Kanalın zaten oynatma listelerinde Amway iş organizasyonum var. Takip edenler için bunları bir sıralamak istedim. Takip eden herkese de teşekkür ediyorum. En azından videoya destek oluyorsunuz. Çok sağ olun. Amacım YouTube'da 2000, 2500, 3000 içerik sayısını yani 5000'lere doğru çıkarabilmek. Onun için de elimden geldiğince takipçilerimin işlerine yarayabilecek içerikler üretmeye çalışacağım. Bir gri bir Ankara gününden işe doğru gidiyoruz. Bugün günlerden salı mı ya? Salı, salı. Pazartesiydi. Yani tatillerden dolayı günler karıştı iyice vallahi. Evet, her zamanki gibi kimse kimseye yer vermez. Vermez, vermez, yol da vermez. Bırakın yol vermeyi, yavaşlamıyorlar bile. Trafik biraz karışık ya. Gördüğünüz köprünün altından, trafiğin içerisinden kaçmaya çalışıyoruz. Şu an saat kaç? 8'i 40 Salı günü sabah. Yoğun bir trafik var. Evet, Ankara'da gerçek anlamda yoğun bir trafik var. Benim gibi trafikte olanlar varsa Allah hepimize yardımcı olsun. <clears throat> Allah'tan polis bu tarafı durdurmuş. Şurayı rahat geçtim yani. Bir dönemde sadece yolu çektiğim bir video paylaşacağım sizlerle. En azından hem bu şehir içinde nasıl ilerliyoruz, onu da görmenizi isterim. Yorumlara belirtirseniz hangi şehirlerdesiniz, sizin bulunduğunuz şehirlerde de işe gitmek çok zor mu, kolay mı? Onu görelim, sizlerden duyalım. Mesela çekmemi istediğiniz videolar var mı arkada game ile alakalı? Yani merak ettiğiniz ya da eskiden oynadığınız bir oyun vardır. Onun bana tam adını, tam ismini yazarsanız. Çünkü cihazın içerisinde 18.000 adet oyun var. Her markanın oyunlarını yüklemişler. İşte Sega'nın, PlayStation'ın, Nintendo'nun, bu tarz cihazların oyunlarını bu sisteme yüklemişler. 18.000 adet oyun var.
Yani modellerine kadar yazdığınız zaman, mesela ben Street Fighter'ın bir hızlı bir serisini arıyordum. Cihazın içerisinde sonunda buldum onu. Hızlı Street Fighter diye geçiyor. Şimdi kanalda onun videosunu yükledim zaten. Yakın zamanda açacağımdır. Ya da açtım mı onu da hatırlamıyorum. Yani birkaç gün sonra kanalda hızlı Street Fighter diye göreceksinizdir. Çünkü yüklediğim videoları sırayla açıyorum. Yani aynı gün 4 videoyu aynı anda açmıyorum. YouTube öyle şeyleri sevmiyor, istemiyor. Sırayla veya saatine göre istiyor. Ha bu arada YouTube kanalı açmak isteyen birçok insan var. YouTube kanalında sizlere hani önerilerde de bulunabilirim. İşte kanal açarken ne yapmanız gerekiyor? Yani siz de bir YouTube kanalı içerik üretmek istiyorsanız deneme yanılma yöntemiyle değil de böyle daha profesyonelce başlangıç yaparsanız en azından yaptığınız işlerden videolarınız izlenmeye başlar ve keyif alırsınız. Benim kanal karma. Attığım videolar ya 50 kere izleniyor ya 100 kere izleniyor. Yani böyle 500 kere, binler kere, 1000 kere, 10.000 kere, 100.000 kere izlenmiyor. Bunun amacı YouTube'da bu kanal karma. YouTube bu videolar öneremiyor. Öneremediği için de benim izlenme sayılarım çok düşükte kalıyor. Yani bu benim bunu bilmediğimden değil. Bunu geç öğrendiğimden. Yani ben bunu 3 yıl sonra falan fark ettim. 3 yıl sonra öğrendim. Öğrendikten sonra da iş işten geçmiş oldu. Bu kanalda seviyorum. Bu kanalı kapatmıyorum. Varsın dursun diyorum. Yani amacım böyle YouTube'dan 100.000 izlenme, 500.000 izlenme değil. Öyle bir amacım olmuş olsaydı zaten şimdiye kadar ikinci, üçüncü, beşinci kanalımı açar. Açtım aslında ikinci, üçüncü kanallarım var ama içerik üretmiyorum o kanallara. Yani YouTube basit. YouTube'da çalışan bir eleman sayısı yok. Her şeyi yapay zekalar hallediyor. Yapay zekaya da sizin belli komutları vermeniz gerekiyor. Belli komutları verdiğiniz sürece yapay zekadaki çalışanlar sizin adınıza her şeyi gerçekleştiriyor. Yani bu ne olabilir? Kanalın tek bir kanal olması gerekiyor. Yani oyunsa oyun, gezi ise gezi, bisikletse bisiklet, arabaysa araba olması gerekiyor. Yani siz bir kanala hem araba videolar çekin, hem yemek videoları çekin, hem gezi videoları çekin, hem bisiklet videosu çekin, hem oyun videosu çekin. YouTube diyor ki ben bunu kime önereceğim? Yani nasıl insanların önüne atacağım? Kanalın algoritmasını alamıyor. Birinci altın kural bu. İşte videonun başlığı, etiketler, açıklamalar, açıklamalardaki linkler, özellikler, yazılar. Bunlar hep algoritmaya harekete geçiren belli kriterdeki maddeler. Mesela bir videoyu çarşamba günü attıysanız haftaya da çarşambaya atın. Ya da bir videoyu çarşamba attınız. Sonra arkasından cuma günü attınız. Sonra tuttunuz bir de cumartesi attınız. Bu olmuyor. Ya bunu aynısını tekrarlayacaksınız Ya da böyle kafanıza göre günlerde atmayacaksınız. Yani attığınız gün ve saat dahi çok önemli. Mesela haftada 3 gün içerik üretiyorsanız bunu hep aynı günlerde yüklemeye çalışın. Mesela bizim bir Zafer Akçay var, motosikletlerle alakalı ders veren bir hocamız. Abi pazar günü saat 10 dediği zaman bu adam videosunu yükler. Otomatik olarak kanal saat 10'da o videoyu harekete geçirir. Belki o cuma günü akşamdan yüklüyordur. Saat ayarlıyordur ona. Pazar saat 10'da Zafer Akçay'ın videosu bana gelir. Ben bilirim onu. YouTube'da biliyor ve bana, ben bilgisayarı aç açmaz sabahleyin ilk ana sayfadaki video Zafer Akçay. Buradan da hocama selamlar. Evet, şimdi dış kapı tarafına geldik. Ulus tarafına geleceğiz. Gayet yoğun bir trafik dostlar. Vay vay vay. Ya minibüs şöyle bomboş. Kız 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 öyle dolmuştan inilir mi? Kız. Kız indi dolmuştan. Yani çocuk işte, ne yapacaksın? Mesela bu ara bu sahibinden.com videolarının haricinde bir de şey paylaşacağım. Trendyol, N11, ya bu alışveriş sitelerini böyle gezmeyi planlıyorum. Sizlerle birlikte en azından merak ettiğiniz internet siteleri varsa o internet sitelerinin içeriklerini, detaylarını, ilanlara falan bir birlikte göz atalım. Ben normalde bisikletle gidip geleceğim ama şu bir haftadır falan havalar yağışlı. İki bisiklet de dükkanda. Normalde arabanın arkasına atıyordum. Havanın durumuna göre bisikletle geçiyordum sabahları da. Şimdi ikisi de ofiste kaldı. Arabayla gidip gelince. Şu anda mesela ince ince yağmur yağıyor. Ya bisiklete binilir mi? Binilir. Binilir bir hava var. Yok değil. Ama bir anda yağmur basarsa, çünkü o tarz bir yağmurlu dönemdeyiz. Zaten şu an Türkiye'nin neresindeyseniz, İç Anadolu özellikle hep yağışlı. Şu yağışlar mevsimi bir geçseydi. En azından ya şu trafikte gitmek istemiyorum. Ya motora ya bisiklete binmek istiyorum. Hem yakıt çok fazla yakıyor. En azından bisiklette gidip gelirsem hem daha keyifli hem daha ekonomik. Mesela benim evim Keçiören Aktepe'de, ofisim Ayrancı'da. Bisiklette de bir saatte gidiyorum. Otobüste de bir saatte, arabayla da bir saatte. Her türlü bir saat benim yolum. O yüzden bisiklette gitmek daha ekonomik, daha güzel, daha keyifli.
Evet arkadaşlar, video içerikleri bu şekilde. Dediğim gibi sahibinde.com oyun videoları, trend yol videoları gibi videoları paylaşmaya devam edeceğim. Amway ile alakalı videoları paylaşmaya devam edeceğim. Videoları izlerseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.